Evet saygıdeğer hocalarım, hepinize tekrardan merhabalar. Okul öncesinde drama dersinin soru çözümleriyle tekrardan beraberiz hocalarım. Sizler için gene 15, 20, 25 tane soruyu seçtik, hazırladık ve şu anda çözümünü yapacağız. Konu anlatımından ziyade soru çözmenin bize çok daha faydalı olduğunu vurgulamak istiyorum. Çünkü soru üzerinde birden fazla kavramı, tanımı <clears throat> ve nasıl söyleyelim, hani önemli noktayı aktarabiliyoruz. Burada da soru çözmeyle tekrardan bu kavramaları, bu işte anlamlandırmaları güzel bir şekilde irdeleyeceğiz, işleyeceğiz hocalarım. Şimdi fazla zaman kaybetmeden hemen sorumla başlıyorum saygıdeğer hocalarım. Demiş ki bana yukarıda belirtilen aşama eğitimde dramanın hangi aşamasıdır? Bakın aşamalardan bir ya da iki tane sorunuz gelebilir. Ama her sene olduğu gibi bu sene de bence aşamalardan bir tane sorunuz minimum karşımıza çıkacaktır. Demiş ki bize yukarıda belirtilen aşama eğitimde dramanın hangi aşamasıdır? Aşamaları kısaca bir hatırlarsak. Isınma hazırlık aşaması, daha sonra canlandırma aşaması ve en sonunda da tartışma değerlendirme aşamasıyla yaratıcı dramanın aşamalarını tamamlamış oluyoruz. Demiş ki bize parçada, yaratıcı drama çalışmalarındaki tüm yaşantılar önemlidir. Paylaşımlar, değerlendirmeler bu aşamanın sonuçlarına ve bireyde bıraktığı izlere göre yapılır demiş bize. Şimdi tüm yaşantılarımızı, yani anlatmak istediğimiz her şeyi biz hangi aşamada veriyoruz? Canlandırma aşamasında veriyoruz. Isınma hazırlık aşamasında ne yapıyorduk? İşte dramayı benimsediğimiz, dramayı işte hazırlandığımız aşama ısınma hazırlık aşamasıydı. Canlandırma aşaması asıl aşamamızdı. Dramanın kendisinin verilmek istenen mesajın bulunduğu aşama canlandırma aşamasıydı. Tartışma değerlendirme aşamasında da canlandırma ve ısınma hazırlık çalışmalarına yönelik soruların sorulması, değerlendirmelerin yapılması aşamasıydı. Burada saygıdeğer hocalarım doğru cevabımız canlandırma aşaması olacak. Değerlendirme aşaması olamaz çünkü burada herhangi bir soru vesaire sorulmamıştır. Isınma hazırlık aşaması değildir. Neden değildir? Çünkü burada işte gevşeme hareketleri yapılır, egzersizler yapılır, dans yapılır diye bir kelime kullanmamış. Rahatlama aşaması da bu yani yaratıcı dramanın aşamaları içerisinde yer almaz ama şunu söyleyelim. Rahatlama aşaması ısınma hazırlık aşamasından sonra kısa bir süreliğine yapılmış olan, canlandırmadan hemen önce yapılmış olan bir uygulamadır yaratıcı dramanın içerisinde saygıdeğer hocalarım. Diğer sorumuza geçebiliriz.
Evet. Çok önemli bir soru. Bence burada işte hani öğretmenin dramayı uygularken yaptığı hatalardan hangisidir ya da işte hangisini yaparsa yanlış olur gibisinden bir soru. Demiş ki bize eğitimde dramanın temel öğeleri arasında bulunan mekan, çalışma ortamı ve araç gereç ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi şıklar üzerinden gideceğiz. Tek tek bakalım. Bütün çalışmalarda öğretmenin dersi rahat sunabileceği bir kürsü bulunmalıdır. Soru işaretimi koydum. Cümle offside gibi bakın su gibi akıp gidiyor aslında. Çok da temiz bir cümle gibi görünebilir. Biz soru işaretimizi koyup diğer şıklarda devam edelim. Çalışma ortamı rahat hareket edilebilecek bir duruma getirilmelidir. Kesinlikle doğru bir ne diyelim hani doğru bir cümledir. Neden? Çünkü drama biliyorsunuz ki hani bir alanda yapılıyor ve öğrencilerin, katılımcıların rahat hareket etmesi gereklidir. Çalışmada kullanılacak araç gereçler tüm katılımcıların yaratıcılığını ortaya çıkarmaya yönelik olmalıdır. Bakın drama zaten yaratıcı drama ismi üzerinde öğrencilerin ya da katılımcıların yaratıcılığını ortaya çıkarmalı. Onlara böyle belli başlı kalıpları ezberlerden uzak tutmalıdır saygıdeğer hocalarım. Ve bu nedenle C şıkkımız da doğru. Çalışmalar için ideal çalışma ortamı zorunlu değildir. Kesinlikle bakın drama için ne demiştik? Mekan var. Dramanın bileşenlerinde mekan vardır ancak sahne yoktur. Drama her türlü yerde yapılabilir. Bakın dramanın en az yapıldığı yer ise hani yapılabileceği en az yapılabileceği yer ise hastanelerdir. Bunda hastaneler diyelim. Hastanelerde yapılabilir ama en az hastanelerde yapılır. Uygun ortamın hazırlanmasıyla birlikte hastanelerde de sergilenebilir drama çalışmaları. Demiş ki çalışma ortamı sınıfların bulunduğu geleneksel sınıf düzeninden farklıdır. Kesinlikle yani sıra, sandalye, masa olmayacak. Açık bir alan olacak. Hatta genelde halılar falan serili oluyor. Katılımcıların rahat hareket edebilmesi için. Fakat <clears throat> A şıkkına gelecek olursak bütün çalışmalarda öğretmenin dersi bakın bütün bir kere bütün, tüm, hepsi gibi kelimeler bizim için offside'tir bakın. Öğretmenin dersi rahat sunabileceği bir kürsü bulunmalıdır. Bir kere drama çalışması yaparak yaşayarak yapılan bir çalışmadır ve öğretmen de katılımcılarla beraber süreçte aktif bulunacağı için kürsüde oturup işte durup dersi sunması olmaz saygıdeğer hocalarım. Bu nedenle doğru cevabımız A şıkkı olmuş olacak diyelim. Hemen diğer sorumuza geçelim saygıdeğer hocalarım. Şimdi diğer sorumuzda demiş ki ilk önce biliyorsunuz ki soru kökü. Yukarıda tanımları verilen kavramlar sırasıyla aşağıdakilerden hangisi doğru olarak verilmiştir? Neden bu soruyu seçtim? Çünkü bir değil 3 tane tanım öğreneceğiz bu soruda. Şimdi demiş ki bize bir rolü oynama.
Onu var etme ve aynı zamanda kendini başkasının yerine koyma. Evet. Bu cümle bizim için önemli. Kendini başkasının yerine koyma ya da bir nesneyi başka bir nesneymiş gibi kullanma. Bakın ne diyorum? Miş gibi, mış gibi tekniğine aslında burada vurgu yapılıyor saygıdeğer hocalarım. İkinci öncülümüze gelecek olursak insanın iç dünyasının eyleme dönüşmesidir. Bakın biz insanın kafasındakilerini psikolojik olarak aktarmasını, anlatmasını, telkin ve tedavi yöntemi olarak kullanmasına biz psikodrama diyorduk değil mi? Psikodrama. Burada kişinin iç dünyasından bahsetmiş. Yani iç kafasında bulunan şeylerden bahsediyor. Psikodramaya vurgu yapılıyor burada ikinci öncülde. Üçüncü önce gelecek olursak içinde eylem olan tüm yaşam durumlarını geniş ölçüde içeren her türlü etkinliktir. Evet, içinde eylem barındırıyor. Ekstra bir bilgi daha vereyim. Ani gelişen. Ani gelişen. Ne demek istediğimi burada nasıl söyleyelim, hangi kavram olduğunu burada vurguluyor bizim için. Burada dram kavramını vurguluyor saygıdeğer hocalarım. Birincisi mış gibi olacak. Mış gibi hiçbirinde yokmuş. İlk öncülde mış gibi E şıkkında mevcut. Diğerleri zaten psikodrama ve dram olarak gelmiş karşımıza. Doğru cevabımız E şıkkı olacak saygıdeğer hocalarım. Siyah kalem bu arada çok şey durdu ya. Değişik durdu gözümde. Diğer kalemime geçeyim. <clears throat> Evet, diğer sorumuzla devam ediyoruz. Evet, gene dramanın aşamaları. Bakın diyorum ki kesinlikle bir tane sorunuz minimum dramanın aşamalarından gelecek. Sorumuza demiş ki öğrettiklerinin kazanıma dönüşüp dönüşmediğini, evet önemli, ve dersin öğrencilere gelecek yaşantılarında etki edip etmeyeceğini anlamaya yönelik çocuklardan duygu ve düşüncelerini paylaşmalarını isteyen bir öğretmenin drama çalışmasının hangi aşamasında olduğu söylenebilir. Bir kere kazanımlara dönüşüp dönüşmediğini biz nereden öğreniriz? Kazanımlara dönüşüp dönüşmediğini biz değerlendirme aşamasında öğreniriz. Hatta ne diyor? Öğrencilerin gelecek yaşantılarında etki edip etmeyeceğini anlamaya yönelik çocuklardan duygu ve düşüncelerini bakın. Duygu ve düşüncelerimizi biz nerede belirtiyorduk? Gene değerlendirme aşamasında belirtiyorduk. Değerlendirme aşaması D şıkkında mevcut saygıdeğer hocalarım. Bir diğer sorumuza geçecek olursak. Evet. Bu sorumuza demiş ki yukarıda verilen ifadelerden hangileri dramatik oyunun özellikleri arasındadır? Bakın biz dramatik oyuna ne demiştik? Dramatik oyun denirse bize direkt evcilik oyunlarıyla bağdaştırma kuralım demiştik. Şimdi evcilik oyunları bireysel midir? Kesinlikle bireysel değildir. Yani 2-3 kişiden minimum oluşur. O zaman biri alıyoruz saygıdeğer hocalarım. Gelişimini gündelik yaşantılardan alır. Doğru mudur? Doğrudur. Evcilik oyunlarında zaten bakarsanız mesela işte çocuk diyor ki ben anneyim, öbürü diyor ben babayım, ben işte öbürü diyor ben komşuyum, ben diyor ben çocuğum diyor çocuk. İşte ne yapıyor? Gündelik yaşantılarda aslında onların bize rollerini sunuyorlar. Yani gündelik yaşantılardan konusunu gündelik yaşantılardan alıyor. Evcilik oyunlarında olduğu gibi dramatik oyun.
Üçüncüsünde diyor ki özgür bir ortamda oynanan oyundur. Doğru mudur? Doğrudur. Neden özgür bir ortam? Burada özgür bir ortam derken neyi kastediyor saygıdeğer hocalarım? Özgür ortamdan kastı çocuğun yaratıcılığını ya da işte hani söylemek istediğini kalıplara bağlı kalmadan istediği şekilde sunabilmesidir. Bu da bizim için vardır. Yani dramatik oyun içerisinde doğru cevabımız E şıkkı 1, 2 ve 3 olacak. Öncüllü sorularla karşımıza ÖSYM zaten sık sık geliyor. Öncüllü sorulara da dikkat etmemizde fayda vardır diye söyleyelim saygıdeğer hocalarım. Bir diğer sorumuza devam edecek olursak. Aşağıdakilerden hangisi yaratıcı bir insanın özellikleri arasında bulunmaz? Evet, yaratıcı bir insan. Yaratıcılık diyelim. Şimdi yaratıcılık dersi biliyorsunuz ki müfredattan çıkarıldı. Fakat ben hep sürekli şöyle söylüyorum. Yani yaratıcılık dersi çıkarıldı diye yaratıcılıktan soru gelmeyecek anlamına gelmiyor bu. Neden? Çünkü yaratıcılık hem drama dersinde, hem edebiyat dersinde, hem oyun dersinde karşımıza çıkıyor. Bu nedenden dolayı yaratıcılık dersini hatta mümkün mertebe ne yapalım? Aldığımız soru bankalarında varsa o dersle alakalı soru çıktı diye bu konu işte müfredattan, bu ders müfredattan çıktı diye çözmemezlik etmeyin saygıdeğer hocalarım. Zaten eğitim bilimlerinde de yaratıcılığın geliştirilmesi ile alakalı konular var ÖYT'de vesairede. Hani ne yapalım? Yaratıcılık sorularını da çözelim saygıdeğer hocalarım. Şimdi yaratıcı bir insanın özellikleri nelerdir saygıdeğer hocam? Şimdi kalıplara bağlı değillerdir bir kere. Kalıplara ve gelenekselliğe karşıdırlar. Gelenekselliğe karşıdırlar. Girişkendirler. Girişkendirler, girişimcidirler. Efendim söyleyeyim hani azami düzeyde risk almayı da severler yaratıcı insanlar ve yaratıcı insanlar orijinaldirler bakın. Orijinaldirler. Yani kendilerine özgüdürler. Öbür türlü saygıdeğer hocalarım cesaretli insanlardır. Yaratıcı insanlar ve her zaman öğrenmeye açıktırlar. Bunları da unutmayalım. Yaratıcılık özelliği daha daha artırılabilir. Üstüne daha fazla şeyler yazılabilir. Biz fazla zaman kaybetmeden sorumuza geri dönelim. Konu dağılmasın. Demiş ki yaratıcı insan özellikleri arasında bulunmaz. Bir kere dediğimiz gibi yaratıcı insan öğrenmeye hazır mıdır? Hazırdır. Sezgileri kuvvetli midir? Kuvvetlidir. Öngörüleri yüksektir bakın. Özgünlük yani orijinaldirler. Orijinaldirler. Bakın bu da doğru. Kalıplara bağlılık. Offside. Cesaret. Cesaretlidirler, girişkendirler demiştik. Neden kalıplara bağlı değillerdir? Zaten biz ne demiştik en başta? Kalıplara bağlı değil, gelenekselliğe karşıdırlar. Karşıdırlar. Zaten yaratıcılığın önündeki en büyük engellerden bir tanesi de kalıplardır. Kalıpları yıkmamız lazım saygıdeğer hocalarım. Bu nedenle dolayı doğru cevabımız D şıkkı kalıplara bağlılık olarak olmuş oluyor saygıdeğer hocalarım. Bir diğer sorumuza geçecek olursak. Demiş ki bize aşağıdakilerden hangisi erken çocuk döneminde dramanın amacı olamaz? Dramanın Dramatik oyunun ya da işte bunun gibi tanımların amaçları soru olarak sınavda karşımıza çıkabilir. Bakın ne demiştim? Bizim amacımız bazı insanlar diyor ki soru tutturmak değil. Bizim amacımız soru tutturmak. Bunu söyleyeyim. Biz soru tutturacağız. Hani buradaki şıklar birebir aynı olmasa da mantığıyla hareket edeceğiz. Soruları tutturacağız ve hepimizin amacı minimum 55 net ve daha üstü olacak saygıdeğer hocalarım. Demişiz ki erken çocukların döneminde dramanın amacı olamaz. Tek tek şıklardan bakalım. Öğrencilerin hayal güçlerini geliştirmek. Sadece hayal gücü de değil aslında bakın. Öğrencinin fiziksel gelişimini, zihinsel gelişimini, hayal güçlerini, işte problem çözme becerisini bu gibi önemli noktaları geliştirmeyi hedefliyoruz. Doğru mudur? Doğrudur. Öğrencileri farklı olay ve durumlarda hayata hazırlamak. Evet, ne demiştik evcilik oyunlarında? Evcilik oyunlarında ne demiştik? Birey ileride yaşayacağı hayatı ne yapıyor? Burada aslında bir hani baştan yaşıyor yani daha o hayata girmeden o hayatla alakalı bir duruma kendisini hazırlıyor. Sadece evcilik oyunuyla işte sınırlandırmayalım. Ne demiştik? Dramatik oyunları aslında burada vurguluyoruz. Yani neymiş burada? Bu da doğrudur saygıdeğer hocalarım. Öğrencilerin yaratıcılıklarını geliştirmek. Zaten kendisi ne demiştik? Yaratıcı dramanın aşamaları diye aşamalar vermiştik. Yaratıcılığı da bilhassa geliştirmek istiyoruz. C şıkkımız da doğru. Öğrencilerin sahnelemeleri için gösteri hazırlamak. Evet, offside'a düştük. Neden? Sahnelemek diyor. Bakın. Sahne için ne lazımdır? Seyirci değil mi? Sahne için seyirci lazım. Peki dramada seyirci var mıydı? Maalesef seyirci yoktu. Seyirci katılımcının kendisiydi zaten. Burada sahnelemek için bir gösteri hazırlanıyorsa bu drama değil, bu tiyatrodur saygıdeğer hocalarım. Bu tiyatrodur. Burada aslında bize tiyatronun açıklamasını vermiş. E şıkkına bakalım. Öğrencilerin eğitsel gereksinimlerini karşılamak. Doğru mudur? Doğru. Eğitimde drama, eğitici drama diye ne yapmıştık? Hatta drama türleri vermiştik. Bu nedenden dolayı doğru cevabımız D şıkkı olmuş olacak saygıdeğer hocalarım. Ya bir şey söyleyeceğim. Bunun da rengini beğenmedim. Gerçekten ara ara renk takıntım olabiliyor. Çok özür dileyerekten başka bir tane renk alayım. Ne yapalım? Bizim de bazen böyle takıntılarımız <laughs> olabiliyor saygıdeğer hocalarım. Evet, 5. sorumuza gelecek olursak. 5 yazıyor burada, aslında 5'ten fazla soru çözdük. Verilen tanım aşağıdakilerden hangisini ifade etmektedir? Tanımlardan bir tane soru gelme ihtimali var. Hani çok yüksek midir? O kadar yüksek değildir ama hani bunlardan ziyade ne beklerim ben saygıdeğer hocalarım? Tekniklerden, tanım üzerinden soru gelmesini bekliyorum. Tanım olarak tekniklerden gelir diye tahmin ediyorum. Demiş ki bize daha çok yazılı. Evet, hani soru buradayım dedi. Bir metne dayalı olarak bir konunun, öykünün, masalın ya da bir durumun oyunlaştırılmasıdır. Şimdi ben size dedim ki saygıdeğer hocalarım, kendiliğinden gelişiyorsa, spontane ise doğaçlama, değil mi? Eğer ki yazılı bir metne bağlıysa biz ne diyorduk buna?
Dramatizasyon. Hatta dramatizasyonu anlatırken direkt ilk başta açtık yazılı dedik, kapattık parantezi. Yazılı kelimesini gördüğünüzde ve tanım şuna yakınsa saygıdeğer hocalarım aradığımız cevap B şıkkında olduğu gibi dramatizasyon olmuş olacak. Evet hocalarım. Ufak bir kesinti oldu. Diğer sorumuzla devam edelim. Şimdi demişiz ki açıklaması yapılan bu drama türü aşağıdakilerden hangisidir? Evet, yukarıda bir açıklama vermiş bize. Bunun hangi türü olduğuna bakacağız. Şimdi demiş ki bize insanların duygu ve düşüncelerini hareket halindeyken ifade edecek bir tedavi yöntemi. Bakın tedavi dedi. Soru ben buradayım dedi. Devam edelim. Geliştirmek istemiştir. Monroe, bunda zaten önemli şahsiyetlerden bahsetmiştim dramada. Monroe'ya göre eylem olmadan insanlar kendini tam olarak ifade edemezler. Bu yaklaşım eski bilimsel örüntülerin yeni bir şekilde algılamaları ve buna bağlı olarak da davranışların yeniden düzenlenmesi yoluyla bireylerdeki ve gruplardaki değişimleri kolaylaştıran rol kuramına dayalıdır. Şimdi sağaltıcı yöntem, bakın sağaltıcı, tedavi, telkin ve Monroe. Bu ifadeleri hangisinde görürseniz direkt psikodramaya gidip işaretlemenizi yapabilirsiniz. Bakın öncüsü Monroe'dur. Kliniklerde tedavi yöntemi olarak kullanılıyor. Telkin, tedavi ve telkin yöntemidir. Bir de sağaltıcı metot diye de geçer saygıdeğer hocalarım. Burada doğru cevabımız D şıkkında olduğu gibi psikodramadır. Evet, biraz da tekniklerden çözelim. Demiş ki bize buna göre Nuray öğretmenin kullandığı drama tekniği aşağıdakilerden hangisidir? Nuray öğretmen tüm öğrencilerini aynı anda aktif olmasını sağlamak amacıyla. Evet, aynı anda aktif olmasını sağlamak amacıyla. Bakın soruları dediğim gibi böyle hani nokta atışı yerler çözdürür bizlere. Öğrencinin ikili eşleştirir. Öğrencinin ikili eşleştirir. Bakın burası da önemli. İkili eşleştirmeler. Öğrencilere konuyu verdikten sonra aynı anda canlandırma yapmalarını ister. Bakın aynı anda canlandırma yapmak. Şimdi bu yöntemi aslında bu tekniği anlatmadım ben konu anlatımlarımda. Dediğim gibi bütün tekniklere yer vermem biraz zor olur. Bu nedenden dolayı bazılarını soru üzerinden anlatacağız demiştik. Burada bizim vermek istediğimiz teknik eş zamanlı doğaçlama. Eş zamanlı doğaçlama. Neden eş zamanlı doğaçlama oluyor bu? Bakın eş zamanlı doğaçlama yapıldığında aslında sanki böyle bir gürültü ortamı, kimse kimseyi dinlemiyor. Herkes birbirinden bağımsızmış gibi görünse de aslında aynı anda aktif olmalarını amaç edinir bu yöntem, bu teknik ve öğrenciler ikili ikili eşleştirilir. Aynı anda canlandırmaya başlanır. Bunlar bizim için eş zamanlı doğaçlama olarak Teknik olarak eş zamanlı teknik, eş zamanlı doğaçlama olarak söyleyebiliriz saygıdeğer hocalarım. Donuk imge değildi. Neden? Çünkü burada hani donmayla alakalı öğrenciler işte donuyor, kendilerini durarak işte heykel gibi durarak anlatıyor diye bir şey yok. Rol değiştirme karşılıklı olarak kişilerin rollerini değiştirmesiyle alakalı bir bilgi vermemiş. Uzman mantosu, buna geleceğiz. Öğretmenin rolde olması, öğretmenle alakalı, öğretmenin role girmesiyle alakalı bir bilgi vermemiş. Bizim burada doğru cevabımız eş zamanlı doğaçlama olmuş olacak saygıdeğer hocalarım. Evet, geldik bir diğer sorumuza. Ben bu soruyu dedim ki hani illaki gelir. Bu tarz bir soru illaki gelir. Sınavda da karşınıza çıkar. Buna dikkat edin bu tekniğe ve bu tekniğin bir benzeri diğer teknik de olduğu için mesela hani ÖYT'de görmüşsünüzdür işte akvaryum ile rulman tekniği birbirine çok benzer teknikler olduğu için hani bir sorusunda rulmanı açıklar, şıklara akvaryumu da koyar, öğrenci düşürmeye çalışır. Dramada da böyle bir şey yapılabilir. Bakın dramanın soruları kolaydır ve çok rahat yapılabilir. Yani çok rahat 4-5 net, 6 net falan bize kazandırır drama. Bu nedenden dolayı bu sorulara, dramaya biraz daha önem vermemize fayda var. Çünkü çok basit bir ders. Demiş ki yukarıda açıklaması verilen drama tekniği aşağıdakilerden hangisidir? Tekniklerden bir ya da iki sorunuz var hocalarım. Buna kesinlikle dikkat edin. Bir drama eğitmeni kullanmayı düşündüğü tekniği şu şekilde tanımlamaktadır. Tiyatro sporu çalışmalarında kullanılan bir tekniktir. Yani bu bizim için soru çözdürücü bir şey değil. Çünkü çoğu teknikte tiyatro sporu çalışmalarında kullanılan bir tekniktir. Grup bir boşlukta aralarında birer metre boşluk olacak şekilde karşılıklı sıralanır. Evet, şu şekilde demiştik ki 1, 2, 3, 4, 4 kişi. Birinde oyuncu sayısı diğerinden bir fazla olmalıdır. Buraya kaç yazdık? 4 yazdık. Buraya 1, 2, 3, 4, 5 yazacağız. Ne demiştik bu tekniğin amacı? Bu tekniğin asıl amacı neydi? Rolü sürdürmek. Rolün devamlılığını sağlamak. Devamlılığını sağlamak. Rolün devamlılığını sağlamak. <clears throat> 14 ile 15 gibi mesela. Eşleme yapılır ve bir oyuncu boşta kalır. Şuradaki oyuncu şu anda boşta değil mi? Evet. Liderin yönergesiyle eşler kendi aralarında diyaloğa başlarlar ve tekrar liderin yönergesiyle öndekiler sona geçer. Yani teknik aslında şu. Bunlar eşleşiyor değil mi? Birbirlerine soru soruyorlar. Bunlar birbirlerine soru soruyor. Sonra ne oluyor? İşte buradaki başa dönüyor. Şuraya geliyor. Bu ikinciye geçiyor. İkinci, üçüncüye, üçüncü, dördüncüye, dördüncü de beşinci yerine geçiyor. Beşinci de ta en başa dönüyor. Bu şekilde rolün devamlılığı sağlanıyor. Bu sayede her defasında yeni bir eşle soruna birbirinden farklı tepkilerin alınıp verilmesi sağlanır. Biz burada ne yapıyorduk saygıdeğer hocalarım? Rol koridoru tekniğini uygulamışız. Neden bilinç koridoru değil? Bilinç koridoru olması için bakın. Fazla uzatmayalım. Üçer kişi olsun varsayalım. Üçer kişi olacak. Bir ikilem olacak. Karakter buradan ilerleyecek. Bunlar da karaktere bir şeyler fısıldayacak. Yani kafalarındaki rolü. Bunlar iyi taraf, bunlar kötü taraf. Bunlar iyi olmanın avantajlarını söyleyecek. Bunlar kötü olmanın avantajlarını söyleyecek. Ama burada bambaşka bir şey. Fakat isimler birbirine yakın, benzer olduğu için doğru cevabımız burada rol koridoru olacak saygıdeğer hocalarım. Bilinç koridoru değil. Bilinç koridoru burası, burası rol koridoru.
Evet, diğer bir sorumuza geçelim. Saygıdeğer hocalarım, demiş ki bize buna göre Esra öğretmenin kullandığı drama tekniği aşağıdakilerden hangisidir? Tekniklere biraz fazla yer vermeye çalıştım. Yaklaşık olarak zaten 25-30 tane teknik verdim ben sizlere. İlla ki bu tekniklerden bir tane sorumuz ya da iki tane sorumuz çıkacaktır. Tekniklerin soru üzerinde nasıl sorulduğunu da burada bu şekilde görmüş oluyoruz. Esra öğretmen yaptırdığı drama etkinliği sonrasında rolleri değiştirmeden katılımcılardan geçmişte soru çözdürür. Olayların nasıl gerçekleşmiş olabileceğini tekrar canlandırmalarını istemiş. Burada ne yapıyoruz biliyor musunuz? Zaman kelimesine vurgu yapıyoruz. Geçmiş zaman kelimesine. Biz ne demiştik saygıdeğer hocalarım? Zamana geriye gidiyoruz. Yani geriye dönüş tekniğini uyguluyoruz. Burada doğru cevabımız B şıkkı geriye dönüş olmuş oluyor saygıdeğer hocalarım. Evet, diğer sorumuza devam edelim saygıdeğer hocalarım. Demiş ki Buse öğretmenin uyguladığı drama tekniği aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım Buse öğretmen ne yapmış? Bir drama etkinliğinde Buse öğretmen ana kahramanın yaşadığı bir sorunun karmaşıklığını gidermek için bir karakter olarak sanki sesli düşünüyormuş gibi temel değerlere ilişkin duygu ve düşünceleri dile getirmesini istemiştir. Bakın ne diyor bana? Ana kahraman yaşadığı bir sorunun karmaşıklığını gidermek için bir karakter olarak sanki sesli düşünüyormuş gibi. Bakın ne demiştim? Çok güzel hareketler bunlarda. Güldür güldür de ya da bazen dizilerde, filmlerde falan da oluyor. Adam böyle duruyor. Hiç konuşmuyor ama adamın böyle sesi geliyor. Hani sesli düşünme meydana geliyor. Burada aslında doğru cevabımız iç ses, kafa sesi. Bakın iç ses ya da kafa sesi tekniğini burada bize anlatmak istiyor saygıdeğer hocalarım. Bir diğer sorumuza geçelim. Demiş ki bize diyen birinin aşağıdaki ifadelerden hangisini kullanması doğru değildir? Drama, dramatik aksiyon içeren hayali düşüncenin eyleme dönüşmesi süreci iken tiyatro bunun seyirci önünde sergilenecek biçimde düzenlenmesidir. Yani burada drama ve tiyatronun karşılaştırmasını yapmış. Sınavda gelir. Drama ve tiyatronun karşılaştırması alakalı soru kesinlikle bekliyorum hocalarım. Bu sene, bir sonraki sene, ondan sonraki sene fark etmez. Ama illaki sorulacaktır. Demiş ki bize drama bir süreçtir. Doğru mudur? Doğrudur. Tiyatro performansın ortaya konulmasıdır. Doğru mudur? Doğrudur. Seyirci önünde yapılıyor. Hani ne diyor? Zil diyenler, işte çok güzel hareket diyenler falan yapıyor. Performansı ortaya koyuyor yani anlatmak istediğimiz. Drama seyirciye yöneliktir. Evet, offside oldu. Birazdan VAR'a gideceğiz. Tiyatro bir grup aktivitesidir. Kesinlikle. Sadece tiyatro değil, drama da bir grup aktivitesidir aslında. Ama bizim için tiyatroyu sormuş. Doğru mudur? Doğrudur. Drama katılımcılara özeldir. Evet. Katılımcılara özeldir. Çünkü nesi yoktur? Seyircisi Yoktur dramada. Seyirci zaten katılımcının kendisiydi. Şimdi VAR'a gidelim bakalım C şıkkında bize ne demiş? Drama seyirciye yöneliktir. Ne demişim ben burada? Seyirci yok. Seyirci zaten katılımcının kendisiydi. Bu nedenden dolayı C şıkkını söylersek yanlış yapmış oluruz. Burada C şıkkını diyen biri C şıkkını söylerse yanlış yapmış olacak. Doğru cevabımız burada C şıkkı, drama seyirciye yönelik değildir. Bir diğer sorumuza geçelim saygıdeğer hocalarım. Demiş ki bize aşağıdakilerden hangisi okul öncesi eğitimde dramanın amaçlarına ulaşmasını engelleyen temel faktörlerden biridir? Şimdi dramanın amacına ulaşmasını engelleyen faktörleri soruyor bize. Şık üzerinden gideceğiz. Çocukların süreci kavrayabilmesi için seyirci olabilmelerine olanak verilmelidir. Eğer ki böyle bir şıktan emin değilseniz soru işaretinizi koyun. Diğer şıklara geçin. Demiş ki sürekli aynı çocuklara olanak verilmesi. Bu da sıkıntılı bir cümleye benziyor ama B A'ya göre biraz daha fazla sıkıntılı geldi bana. Bir de C'ye bakalım. Sürecin kayıt altına alınması. Yani engeller mi dramanın amacına ulaşması için? Hayır. Yani kayıt altına alırsın. Amaçladığın kazanıma, hedeflediğin kazanıma ulaştın mı ulaşmadın mı bakabilirsin. Ortamın olabildiğince doğal olması. Evet, doğal olmalı ki kişi dramayı yaparken rahat hissetsin. Hani şöyle söyleyeyim. Ortam doğal değilse, ortamda farklı bir kişi varsa, bir yabancı varsa, seyirci niteliği taşıyan birisi varsa kişi kendisini rahat hissedemez ve drama ne yapar? Amacına ulaşmaz saygıdeğer hocalarım. Diğer şıkta bakalım. Anlaşılamayan konularda üzerine çocuklarla görüşme yapılması. Evet. Bir konuyu anlaşamadık mı? Yani bir konuyu anlatmak istediğimiz şeyi anlatamıyor muyuz? Ne yaparız? Otururuz çocuklarla bu durumu konuşursunuz. Katılımcılarla bu durumu konuşursunuz ki anlaşılmayan konuyu aşabilirsiniz diye saygıdeğer hocam. Şimdi A şıkkına dönelim. Demiş ki çocukların süreci kavrayabilmesi için seyirci olabilmelerine olanak verilmelidir. Bakın seyirci kelimesini duyduk diye, gördük diye bu yanlış demeyelim. Ne diyor bize? Çocukların seyirci olması. Yani katılımcıların seyirci olması. Katılımcının seyirci olmasından bahsediyor. Seyirci olması. Katılımcının seyirci olması zaten dramanın bir özelliği. Seyirci yok. Zaten seyirci katılımcının kendisi. Yani bu da amacına ulaşması için bir engel değildir. Fakat sürekli aynı çocuklara olanak verilmesi. Eğer ki biz drama etkinliği yaparken sürekli aynı çocuklara görev verirsek, sürekli aynı çocukları dışarıda tutarsak ne olur? Drama amacına ulaşamaz. Drama yaparak, yaşayarak bir öğrenme metodudur, bir öğrenme yöntemidir. Bu nedenden dolayı şimdi varsayalım yani A kişisi sürekli rol alıyor, B kişisi sürekli hani dışarıda bekliyor. B kişisi bir yerden sonra sıkılacak, dramaya katılmayacak. A kişisi sürekli rol aldığı için belki belli bir yerden sonra o da sıkılacak, o da katılmak istemeyecek. Ne yapacağız? Sürekli aynı çocuklarla değil, ara ara çocukları değiştirmemizde fayda vardır diyelim saygıdeğer hocalarım.
Evet, demişiz ki bize aşağıdaki seçeneklerin hangisinde dramanın aşamaları doğru olarak verilmiştir? Bakın aşamalardan dediğim gibi mutlak bir sorumuz var. Soru basittir bu soru tarzı. Daha çok bence hani işte aşamaları ne yapar? Bir aşamanın özelliğini verir. Bu hangi aşamadır diye sorar. Büyük ihtimalle bunu yapar. Ama direkt aşamaları karışık bir şekilde verip siz dizin de diyebilir. Böyle işte aşamaları doğru olarak sıralanmıştır da diyebilir. Böyle bir soru da sorulabilir. Ama dediğim gibi daha çok aşamaların özellikleriyle alakalı sorular gelecektir. Şimdi ilk başta bizim neydi? Isınma, hazırlık aşamamız vardı değil mi? Hazırlık aşamamız vardı. Daha sonra asıl yer canlandırma aşaması. Canlandırma aşaması. Evet. En sonunda da tartışma değerlendirme. Tartışma değerlendirme aşamamız mevcuttu saygıdeğer hocalarım. Şıklarımıza bakalım. Rahatlama, doğaçlama, oyun. Aşamalar sadece hani bir aşama bile göremedim ben. Oyun, tartışma, canlandırma. Bir kere tartışma ortaya gelmiş. Canlandırma ortaya gelmesi gerekiyor. Isınma, hazırlık, doğaçlama, oyun değil. Oyun, doğaçlama, tartışma değil. Bizim burada doğru cevabımız ısınma, hazırlık, canlandırma ve tartışma aşaması olarak karşımıza A şıkkında çıkmış oluyor saygıdeğer hocalar. Şöyle. Demiş ki bize yürütülen bir drama çalışmasında katılımcıların yani grubun dramatik kurgunun bileşenlerinden ve kendi ön yaşantılarından yararlanarak verilen olaya veya duruma ilişkin oluşturduğu bakış açısına ne ad verir saygıdeğer hocalarım? Şimdi burada ne ad verilirdi bu sorumuzda? Dramatik anlam genel olarak katılımcıların dramatik kurgunun bileşenlerinden ve kendi ön yaşantılarından yararlanarak duruma ilişkin oluşturduğu bakış açısıdır. Yani burada bize aslında neyi soruyor biliyor musunuz saygıdeğer? Dramatik anlamı soruyor. Ne diyor? Yürütülen bir drama çalışmasında katılımcıların yani grubun dramatik kurgunun bileşenlerinden ve kendi ön yaşantılarından yararlanarak verilen olaya veya duruma ilişkin oluşturdukları bakış açısı. Dramatik anlam oluyor bizler için saygıdeğer hocalarım. Böyle bir tanımda sınavda gelme ihtimali var mıdır? Vardır. Sorularımız bu kadar. Bayağı dolu dolu bir sürü soru çözdük. 20-25 tane soru çözdük yanlış değilsem. Bir sonraki dersimizde erken çocukluk döneminde edebiyat, yani çocuk edebiyatına giriş yapacağız saygıdeğer hocalarım. Çocuk edebiyatıyla kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıkla, esenle kalın hocalarım.